Herkese merhabalar. Kanalım Sütlü Mutfak'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizi böyle bir iftar sofrasında karşılamak istedim. Ee, harika gene dört çeşit tarifimiz var. Hepsi birbirinden lezzetli, hepsi birbirinden kolay. Vallahi çok lezzetli bir çeşmi nigar çorbası yaptım. Adı çok afili ama yapımı gerçekten çok kolay. Muhteşem oldu diyebilirim. Mutlaka deneyin. Gene çok lezzetli bir İzmir köftemiz var. Harika mı harika bir padişah yastığımız ve bence en lezzetli mezelerden biri olan haydarimiz var. Hadi bakalım siz videoyu izlemeye başlayın. Bize de hayırlı iftarlar. Canlar, öncelikle tatlımın şerbetini yapacağım. Harika bir tatlı yapacağız. Padişah yastığı. Daha önce hiç duymamış olabilirsiniz ama o kadar lezzetli bir tatlı ki anlatamam size. iki e, su bardağı şekerim vardı. Üzerine üç su bardağı suyumu ilave ettim. Şöyle karıştırıyoruz ve ocağa alıyoruz. Tatlımda şerbetimin soğuk olması gerekiyor canlar. Güzelce şerbetimi şimdi ocağa alalım ve biraz kaynatalım. Tatlı harika mı harika padişah yastığı. Tabii ki en büyük yardımcım da Kenwood Mutfak Şefim. Hadi hemen yapmaya başlayalım. Şerbetimi ocağa koyduktan sonra kekimi yapmaya başlıyorum. dört tane yumurtam var. dört tane yumurtamı ay diyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şekerimi koyuyorum. Ve önce düşük sonra yüksek ayarda yumurtamla şekerim birbirine geçene dek çırpıyorum. Yumurtam ve şekerim çırpıldı. Yumurtam ve şekerimin üzerine yarım çay bardağı sıcak su koyuyorum. Sıcak su olması önemli. Onun üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyoruz. Ve bir buçuk su bardağı unumu koyuyorum. Kekim için bütün malzemeler bunlar canlar. Şimdi hep bütün malzemelerimin hepsi karışıp homojen bir hal alana kadar gene çırpacağız. Canlar, kekim çok güzel karıştı. Şimdi birazcık kek kalıbımı yağlıyorum. Bir fırça yardımıyla yağı kek kalıbının bütün her yerine güzelce yayıyoruz. Şöyle yağlamak önemli. Sonra kekimi Kenwood Mutfak Şefi'nden çıkartıyorum. Bakın hop tek hamleyle kopmasın. Kek kalıbımızın içine döküyoruz.
Ve canlar, kekimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına yolluyoruz. Bu arada şerbetim de oldu. Onu da soğumaya bıraktım. Bugünkü çorbamızın adı çeşmi nigar çorbası. Çok lezzetli, çok güzel bir mercimek çorbası. Yapımı biraz daha değişik. E, bir tane soğanımı doğradım öyle iri iri. Büyük büyük, yani çok önemli değil. Biraz şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ocağıma alacağım ve soğanlarımı biraz kavuracağım canlar. Canlar, şimdi muhteşem bir İzmir köfte tarifim var. Böyle evde olan malzemelerle yapacağınız harika bir lezzet. Ee, şimdi öncelikle bir tane soğanım var. Onu güzelce çekeceğim. Yarım kilo kıymam var. Şöyle alalım yarım kilo kıymamızı. Soğanlarımı içine ilave ediyorum. Bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Bir su bardağı galeta unum var. Tuz ve karabiberim var İzmir köftede. Bu arada maydanoz varsa kesinlikle maydanoz atın derim. Bizde kalmamış. Ve güzelce canlar hepsini birbirine geçene dek yoğuracağız. Güzelce bir yoğuralım. Çok güzel yoğurduk şimdi köftemizi. Ee, şöyle İzmir köfte için biraz böyle mekik şeklinde köfteler yapacağız. Nasıl olacak? Hemen gösteriyorum. Önce bir yuvarlayalım. Uzunlamasına. Şöyle köfteler yapacağız. Mekik şeklinde güzel İzmir köftelerimiz. E, ben bugün İzmir köfteyi tenceremde yapacağım. Tencereyle fırına atacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Soğanlar, soğanlarımızı güzelce kavurduk. Bakın çok güzel oldular. İçine şimdi iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve unumu da soğanlarımla beraber biraz kavuracağım. Şöyle yağda. Güzel böyle terbiyeli harika bir çeşmi nigar çorbası yapacağız. Allah'ım isme bak. <laughs> Biraz daha ocakta kavuralım. Canlar, unumu da güzelce kavurdum. Şimdi unumun üzerine yıkayıp süzdürdüğüm bir su bardağı mercimeğimi ilave ediyorum. Onu da bir karıştırıyoruz biraz. beş su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ocağa koyup mercimeklerimi güzelce pişene dek pişireceğim.
Köftelerim hazır, muhteşem oldular. Kenara alıyorum. Ee, burada iki tane patatesim var. Malum İzmir köfte patatessiz olmaz, öyle değil mi? Ama tabii bunları böyle çok küçük küçük değil, biraz daha böyle kalın kalın şu boylarda yapacağız. Zaten hem kızaracak hem sonra tekrar pişecek. Emin olun ki pişecektir, böyle çok uzun sürmeyecektir yani pişirme işlemi. Güzelce bir doğrayalım. Patateslerimizi de güzelce doğradık canlar. Köftelerim hazır. Şimdi tek tek hepsini pişirmeye başlayacağız. Canlar, patateslerimizi atıyoruz. Güzelce kızarsınlar. Çok az bir yağ koydum fark ettiyseniz. Öyle çok bir yağ yok. Yeterli gelecektir zaten. Bakın canlar, patateslerimiz pişti. Şöyle alalım. Bir tabağa koyacağız. Bir iki tane köy biberim var. O hemen bir cızırdasın. Çok tamamdır. Şöyle alalım. Onları da pişiriyoruz ön arkalı. Tam bir tava. <laughs> Güzelce bir pişsin. Bunları da canlar şöyle çeviriyoruz. Kızardıkça. Canlar, İzmir köfteyi ben harika bir tencerede yapacağım. Siz tabii e, nerede isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz bir fırın kabında da yapabilirsiniz ama bence tencerede de çok güzel oluyor. Zaten aynı tencerede kızarttım. Şöyle bir yağını aldık. Bir patates, bir köfte şeklinde dizelim. Patateslerimizi koyalım. Köftemizi koyalım. Patates köfte. Güzelce dizdik canlar. Şurada biberlerim var. Şöyle biraz biberlerimden de koyuyorum. Renk versin. Domates varsa domates de yapmanızı tavsiye ederim. Ama domatesiniz yoksa salça da çok güzel oluyor. Şimdi güzel bir salçalı su yapacağız. Kenara alacağım. Salçam, iki su bardağı e, suyum var. Biraz kekik dökeceğim. Şöyle bir kaşık tuz. Alalım salçalı suyumuzu. Ve köftemin üzerine salçalı suyumu döküyorum canlar. Böyle hepsine gelecek şekilde.
Dediğim gibi domates varsa bence domates de çok güzel oluyor. Suyu kaynayana dek pişireceğim. Canlar, kekim fırından çıktı. Şöyle göstereyim. Gayet güzel, istediğim gibi kabardı. Şimdi bunu birazdan ikiye böleceğiz. Birazcık daha soğusun. Şerbetim soğuyor. Ben de içine çok lezzetli bir krema yapacağım. Çok kolay, çok basit. Şöyle yarım paket, e, yani yüz gram labnem var. Şöyle. Ondan sonra üzerine bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Ve bir su bardağı sütümü koyuyorum. Bu kolay kremayı Kenwood Mutfak şefimde çırpıyorum. Şu anda saniyeler içinde hazır canlar. Şimdi artık üçünü birleştireceğiz. Şimdi açıyoruz. Bakın kekim çok güzel bir şekilde pişti. Ortadan ikiye böleceğim kekimi. Şöyle. Kekimizi çok ani hareketler yapmayın. Bu az önce kek kalıbımızı çıkarmıştık ya hani. Onu geri takıyoruz. Çünkü içine birazdan e, o krem şantili kalıbı koy, e, içine birazdan o krem şantili karışımı koyacağımız için bir kalıpta olması daha iyi. Güzelce her yerine gelecek şekilde şerbetliyorum. Yaptığımız krem şantili labneli karışımı kekimizin içine döküyoruz. Güzelce sıyıralım. Güzelce yayıyoruz. Şöyle sekiz dilime böleceğiz. Bunlar bakın güzel pişmiş. Canlar, olay çok basit. Alıyorum. Böyle aldığımı azıcık şerbetliyorum. Arkalı, önlü, yanına, her yerine gelecek şekilde. Ve daha sonra kekimi oturtuyorum. Gördüğünüz üzere çok kolay bir işlem. Aldım. Güzelce şöyle şerbetledik.
Her yerini şerbetliyoruz. Önünü, arkasını, yanını ve sonra yanına koyuyorum. Bakın böyle. Bütün hepsine aynı işlemi uygulayacağız canlar. Katımızı da koyuyoruz. Bakar mısınız? Harika oldu vallahi şimdiden. Bunun aslında bir gece beklemesi lazım. Böyle altı yedi saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Ama gerçekten bir gece beklerse çok daha iyi oluyor. Hem şerbetini çekmiş oluyor, hem kreması daha sertlenmiş oluyor. Haberiniz olsun. Canlar, lezzetli bir haydari yapacağım ama evde süzme yoğurt kalmamış. Onun için böyle bir süzgece yoğurdumu koydum. O böyle süzüle dursun. Altındaki sudan da ayran yapabilirsiniz. Sakın çöpe atmayın. Sadece böyle biraz daha süzülsün, daha tok bir yoğurt olsun istiyorum. O yüzden böyle süzmeye bıraktım. Canlar, muhteşem lezzetli harika bir haydari yapacağız. Az önce size söylemiştim, yoğurdum burada süzülüyor. Ee, biraz bir yemek kaşığı kadar tereyağımın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı nane dökeceğim. Ve ikisini güzelce eriteceğim. Nane ve yağım erirken ben de biraz dereotunun üzerine şöyle biraz peynirim var. Güzelce karıştıracağım. Aslında beyaz peynir olsa daha makbule geçerdi ama bizim evde şu an süzme varmış. Ben süzme peynir kullanıyorum o yüzden. Bunlar şöyle nanemi ve tereyağımı döküyorum. Peynirimi ve dereotumun üzerine iyice sıyıracağız şimdi. Şimdi yağımla nanemi de bir güzel karıştırıyorum. Şimdi ana malzemem hazır. Bir tek tuzla yoğurdumuzu ekleyeceğiz ve haydarimizi tamamlayacağız. Ve içine altı yemek kaşığı az önceden beri süzdürdüğümüz yoğurdumu ilave ediyorum. Bakın hakikaten süzme yoğurt gibi oldu. Çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Güzelce bir karıştıralım. Ne unuttuk? Tuz. Hemen tuz da getireyim. Bu kadar tuz koyalım. Güzelce karıştıralım canlar. Harika, lezzetli, güzel, besleyici bir meze oldu valla. Çorbamızı da blenderımızdan bir geçelim. Sesini açmıyorum ki böyle çok ses yapmasın diye. Çok güzel bir terbiye yapacağız. Bir su bardağı sütüm var. Böyle bir yedi sekiz damla limon sıkıyorum. Bir tane yumurta sarımdan ilave ediyorum. Çırpıyoruz. Hiç içinde yumurta sarısı kalmayan dek çırpın. Önemli kokması. Sizinki sıcaksa bir iki kaşık alıp terbiyeye koyun ki hani terbiyeniz kesilmesin.
Benim zaten soğuduğu için direkt koydum. Şimdi ocağa alacağım ve ocakta bir iki taşım kaynana dek pişireceğiz. Canlar, çorbamız için azıcık yağ eriteceğim. Biraz nane, üzerine biraz pul biber. Oh, çok gitti. <laughs> Alacağım şimdi fazlalıklarını. Ve, ve canlar, çorbamın sosunu ilave ediyorum. Ben muhteşem oldu. Güzelce sosumuzu da karıştıralım. Bir tık da böyle kaynasın ve çeşmi nigarımız servise hazır. Bugün menüde neler var? Harika bir padişah yastığı yaptık. Çok lezzetli bir haydarimiz var. Çeşmi nigarımız var. Ve tabii ki lezzetli mi lezzetli İzmir köftemiz var. Hepsi birbirinden güzel oldu.